Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de atomun kuantum modeli ile ilgili geçmiş yıllarda sınavda çıkmış soru ve çözümleri üzerinde çalışacağız. Birinci soruyla başlayalım. 2015 LYS'de çıkan bir soru. Kuantum sayıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Biliyorsunuz 4 tane kuantum sayısı var. Baş kuantum sayısı birden başlayıp n'e kadar giden tam sayılar olarak göstermiştik. Şimdi baş kuantum sayısı sıfırdan büyük tam sayılardır. Evet. B şıkkına baktığımızda açısal momentum kuantum sayısı yani L'nin alabileceği en küçük sayısal değer 1'dir diyor. Halbuki L'nin alabileceği en küçük değer 0'dır. S orbitaline karşılık gelir. Dolayısıyla B seçeneği yanlış olan cevaptır. Diğerlerine de bakarsak açısal momentum kuantum sayısı L orbital türü tipini verir. Evet, doğru. Manyetik kuantum sayısı ML açısal momentum kuantum sayısına yani L'ye bağlı olup orbital sayısını verir. Evet. Bunun formülünü de şu şekilde yazabiliriz. ML eşittir. Eksi L'den artı L'ye kadar sıfır dahil değer alır. Ya da 2L artı 1 formülü ile belirlenebilir. E seçeneğine baktığımızda da spin kuantum sayısı artı eksi 1 bölü 2 değerlerini alır. Evet. E şıkkı da doğru cevap. Bundan dolayı B seçeneğimiz yanlış olarak belirtebiliriz. İkinci soruya bakarsak arkadaşlar, 2012 LYS'de çıkan bir soru. Bir elementin atomunun baş kuantum sayısı N3, açısal momentum kuantum sayısı L2 olan orbitalinin türü ve manyetik kuantum sayısı ML aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi bu 3D orbitalidir. Burada N baş kuantum sayısı 3, L ise 2'dir. ML ise eksi L'den artı L'ye kadar 0 dahil değer alır. Bundan dolayı eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 değerlerini alır. Bundan dolayı doğru cevabımız D şıkkı, D seçeneği olmaktadır. Üçüncü soru, 2013 LYS'de çıkan bir soru yine.
Baş kuantum sayısı 4, manyetik kuantum sayısı eksi 2 olan bir elektronla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda elektronun baş kuantum sayısı 4'tür. Evet, bu 4D orbitali olabilir. Dolayısıyla N4 olabilir. İkinci öncülde elektron D orbitalinde bulunabilir. Evet, bu da doğru cevap. Üçüncü öncüle baktığımızda elektron P orbitalinde bulunabilir diyor. P orbitalinde bulunamaz. Çünkü P orbitalinde ML değeri eksi 1, 0, artı 1 değerlerini alır. Eksi 2 alamaz. Bundan dolayı üçüncü bilgi yanlış. 1 ve 2 doğru dedik. Dördüncüye baktığımızda da elektron için MS spin kuantum sayıları artı eksi 1 bölü 2 alabilir. Evet, yargılarından hangileri doğrudur dediğine göre doğru cevabımız 1, 2 ve 4 olmalıdır. Yani E seçeneği doğru cevap diyebiliriz. Evet, bir başka soruya bakalım. Dördüncü soru 2017 LYS'de çıkan bir soru. Bir atomda baş kuantum sayısı N3 ve açısal momentum kuantum sayısı L2 orbitallerinde en çok kaç tane elektron bulunabilir? Şimdi baş kuantum sayısı 3 olduğuna göre, L'de 2 verildiğine göre bu 3D orbitalidir. D orbitalleri 5 tane olduğu için maksimum 10 elektron bulunabilir. Her orbitalde 2 elektron bulunacağı için 3D orbitalinde maksimum 10 tane elektron bulunabilir. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneği olur. Bir başka soru, 2016 LYS'de çıkan bir soru. Azot atomunun elektron dizilimi ve elektronların orbitallere dağılmasıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi önce azot atomunun elektron konfigürasyonunu yapar isek 1s2, 2s2 ve 2p3 şeklinde yapabiliriz. Öncüllere baktığımızda 1s ve 2s orbitallerinde ikişer elektron bulunur. Evet, 1s ve 2s'te ikişer tane elektron bulunuyor. Birinci öncül doğru. İkinci öncül 2px, 2py, 2pz orbitallerinde birer elektron bulunur. Evet, Hund kuralına göre çok orbitalle sahip olan elektronlar birer birer girer biliyorsunuz. Hund kuralına göre. P orbitalleri 3 tane olduğu için elektronlar Hund kuralına göre birer birer yerleşir. O zaman birer elektron bulunuyor. Evet, ikinci öncülümüz de doğru. 2s ve 2p orbitallerin enerjileri aynıdır diyor. Şimdi orbitallerin enerjisi Klechkowski-Madelung kuralına göre N artı L'ye göre belirleniyor. N baş kuantum sayısı, L de açısal momentum kuantum sayısı. Buna göre 2s orbitalin enerjisi 2 artı 0'dan 2'dir. 2p orbitalin enerjisi de 2 artı 1'den 3 olur. Evet, buna göre enerji düzeyleri aynıdır diyor. Bu ifade yanlış. Çünkü 2p 2s'den büyük. Dördüncü öncüle baktığımızda enerji düzeyi en düşük olan orbital 1s orbitalidir. Evet, bunun N artı L'sine baktığımızda 1 olur. Dolayısıyla en düşük enerjili orbital 1s orbitalidir. Buna göre 1, 2 ve 4. öncüller doğrudur. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olur. Evet, 6. soruya bakıyoruz arkadaşlar. X29 element atomuyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Önce 29'u elektron konfigürasyonunu yapar isek 4s1 3d10 ile biter. Dolayısıyla birinci ifade, birinci öncül doğru olur. 4s1 3d10. X artı iyonunun elektron dağılımı 3d10 şeklindedir. Evet, bu da doğru. Çünkü önce bir elektronu 4s1'den verecek. Dolayısıyla 3d10 ile bitmiş olur. İkinci öncül de doğru. 3pz orbitalindeki elektronların bulunma olasılığının dağılımı şeklindedir. Evet, pz orbitali bu şekildedir. Buna göre doğru cevabımız E seçeneği olmaktadır diyebiliriz. Evet, yedinci soruya bakarsak arkadaşlar. Aşağıdaki elektron dağılımı verilen atomlardan hangisi uyarılmış haldedir? Uyarılmış atom, bir orbitaldeki elektronlardan biri bir üst enerji seviyesine geçtiği zaman buna uyarılmış atom diyorduk. Şimdi A şıkkına bakar isek berilyum 1s2, 2s2 şeklinde olmalı normal temel hali. Ama burada 2s'teki elektronlardan biri 2p'ye geçmiş. İşte burada berilyuma uyarılmış atom, uyarılmış hal diyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu da 2014 LYS sorusu.
8. soruya bakarsak, temel durumdaki bor atomundaki elektronların baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı ve manyetik kuantum sayısı ile spin kuantum sayılarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar önce bor atomunun elektron konfigürasyonunu yapar isek 1s2, 2s2, 2p1 ile biter. Burada baktığımız zaman S orbitallerinde L sıfırdır. Evet. L sıfırda 4 tane elektron bulunur. Yani S orbitallerinde 4 tane elektron vardır. Şimdi seçenekleri incelediğimizde değerlik elektronları için N değeri 1'dir diyor. Değerlik elektronları için 2s ve 2p orbitallerinde olduğu için 2 olacak. Yani birinci ifade yanlıştır. 4 tane elektronun L0 değeri, L değeri 0'dır. 4 tane elektronun L değeri 0'dır. L değeri 0 olanlar S orbitaller olur. 1s'te 2 var elektron, 2s'te de 2 elektron var. Toplam 4 elektron bulunur. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevap olarak belirtebiliriz. Diğerlerinin yanlış olduğunu görebiliriz. 9. soruya bakarsak 2015 LYS'de çıkan bir soru. Elementlerin periyodik çizelgedeki yerleri ve elektron dizilimleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, seçenekleri incelediğimizde potasyum 19 4S1 ile biter, 1A grubundadır. Evet. Kalsiyum 20 4S2 ile biter. Elektron dizilimi NS2 ile sonlanır. Doğru. Karbon 4A grubundadır. Evet, o da doğru. Kükürt ise 3S2, 3P4 ile biter. Halbuki burada S2, P2 ile biter demiş. Bundan dolayı D seçeneği yanlış olan cevaptır. Argon ise 8A grubunda yer alır. 10. soruya baktığımızda 2018 AYT'de çıkan bir soru. İyonlarının yarıçaplarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi şöyle bir bilgi notu verelim arkadaşlar. İzoelektronik taneciklerde proton sayısı büyük olanın yarıçapı küçük olur. Çünkü çekim kuvveti daha büyük olacağı için yarıçap küçük. O halde O-2'de 10 elektron, Fe-1'de 10 elektron, sodyum artı 1'de 10 elektron bulunur. Yani bunlar üçü de izoelektroniktir birbiriyle. Proton sayısı en büyük olan sodyum olduğu için yarıçapı en küçük olan sodyum olur. Sonra flor, evet, sonra ise oksijen iyonları olur. Dolayısıyla küçükten büyüğe sıralandığı zaman A seçeneğinin doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. 11. soru 2016 LYS'de çıkan bir soru. Berilyum, magnezyum ve kalsiyum elementleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Seçenekleri incelemeden önce bu atomların elektron konfigürasyonlarını yapar isek berilyum ikinci periyot 2A'da, magnezyum üçüncü periyot 2A'da, kalsiyum ise dördüncü periyot 2A'da bulunur. Aynı grupta bulunuyorlar. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır, elektron ilgisi azalır, metalik özellik artar. Şimdi seçeneklere baktığımızda birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan kalsiyumdur. Yani burada A seçeneği doğru olan cevaptır. Elektron ilgisi en büyük olan magnezyumdur diyor. Bu ifade yanlıştır. Çünkü yukarıdan aşağıya elektron ilgisi azalır. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olmaktadır diyoruz. Diğerlerini kontrol ettiğimizde elektron dizilimleri üçü de S2 ile biter. Doğru. Periyodik sistemde aynı grubun farklı periyotlarında bulunur. Evet, ikinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyotlarda yer alıyor. D seçeneği de doğru. E seçeneğine baktığımızda metalik özelliği en az olan berilyumdur. Yukarıdan aşağıya çünkü gruplarda metalik özellik artmaktadır. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı. 12. soruya bakarsak arkadaşlar, periyodik çizelge ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Seçeneklere baktığımızda aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik genellikle artar. Doğru. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe, aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron sayısı artar. Evet. C şıkkına baktığımızda bir periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı genellikle artar demiş. Halbuki azalır. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron ilgisi genellikle azalır. Evet. Doğru.
E şıkkında aynı grupta elementlerin iyonlaşma enerjisi yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalırken metalik karakter artmaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. 13. soruya bakarsak 2012 LYS'de çıkan bir soru. Periyodik cetvelin 1A ve 2A grup elementleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülde 2A grubunda olanlar elektron dizilişindeki en son S orbitalinden elektron vererek bileşik oluştururlar. Bir doğru. 1A grupta yukarıdan aşağı inildikçe atom yarıçapı artar olması gerekir. İkinci öncül yanlış. Her iki gruptaki elementlerin çoğunluğu iyonik bileşik yapar. Evet, üçüncü öncülde doğru. Buna göre doğru cevabımız 1 ve 3 olur. Yani C şıkkıdır diyebiliriz. Diğer soruya bakıyoruz. 2011'de çıkan bir soru. Periyodik çizelge ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? D blok elementleri 2A ve 3A grupları arasında yer alır. Doğru. 6A grubu elementlerinin elektron dağılımı S2P5 ile biter. Burası yanlış. S2P4 ile bitmesi gerekir. Evet. Yanlış olan cevap B şıkkı. Diğerlerine de baktığımızda 1A grubu elementlerinin elektron dağılımındaki en son orbital S orbitalidir. Evet, doğru. D şıkkında 5A grubu elementlerinin elektron dağılımı S2P3 ile biter. Evet, o da doğru. 8A grubu elementlerinin elektron dağılımında son orbitalleri tam doludur. 8A soy gazları gösteriyor. Son orbitalleri tamamen doludur. Bundan dolayı E şıkkı da doğrudur. Ve yanlış olan cevap B şıkkıdır. Diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. 2013 LYS'de çıkan bir soru. Soy gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hepsi halojenlerle bileşik oluşturabilir diyor. Burası yanlış. Atomlarının elektron dizilimindeki son orbitalleri tam doludur. Evet, ikinci öncül doğru. Üçüncü öncülde ise periyodik çizelgenin 8A grubu elementleridir. Evet. Dolayısıyla doğru cevap 2 ve 3 D şıkkı diyoruz.
Diğer soruya baktığımızda aşağıdaki bileşiklerde altı çizili element atomlarından hangisinin yükseltgenme basamağı karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi seçeneklere baktığımızda sodyum fosfatta sodyum artı 1'dir. Fosfora X diyoruz. Oksijende eksi 2'dir. Bileşiği oluşturan atomların yükseltgenme basamakları toplamı 0'dır. Dolayısıyla 0'a eşitlediğimizde fosforun yükseltgenme basamağı artı 5 olur. O halde birinci şık doğru olur. İkinciye baktığımızda HNO3 bileşiğinde hidrojen artı 1, azot X, oksijene eksi 2 dediğimizde yükler toplamını 0'a eşitliyoruz. Artı 1 artı X eksi 6 eşittir 0'dan X eşittir artı 5 olur. Dolayısıyla B seçeneğimizde doğru cevap olur. C'ye baktığımızda kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2'dir. Evet. C şıkkı da doğru. D şıkkına baktığımızda magnezyum artı 2, klor eksi 1 olur. Evet. D şıkkı da doğru. E şıkkına bakar isek alüminyum artı 3 değerli kalır. Oksijen ise eksi 2'dir. Dolayısıyla E seçeneği yanlış seçenektir. Son sorumuza baktığımızda arkadaşlar, yukarıda verilen bileşiklerin hangilerinde kromun yükseltgenme basamağı artı 3'tür? Yine öncülleri değerlendirdiğimizde oksijen eksi 2'dir. Burada yükler toplamının 0 olması için kromun artı 6 olması gerekir. Evet. İkinciye baktığımızda krom yine aynı şekilde yükler toplamı 0 olacağı için 3 kere 2 eksi 2'den eksi 6. Artı 6 olması için kromun 2 ile 3'ü çarptığımız zaman artı 6 olur. Dolayısıyla krom burada artı 3'tür. Üçüncü öncüle baktığımızda yine kromun burada artı 3 olduğunu görüyoruz. Son olan dördüncü öncüle baktığımızda krom yine yükler toplamını sıfıra eşitlemek için işte burada 1 ile 2'yi çarpıyoruz, artı 2. Oksijen eksi 2 ile 7'yi çarpıyoruz, eksi 14. Evet, burada kromun artı 6 olması gerekir ki 12. 2 de potasyumdan gelecek 14. Yani artı ve eksi yükler toplamı 0 olmalı. Dolayısıyla bizden istenen cevap 2 ve 3. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.